Müslim'de bile, Müslim'de bile, Buhari'de bile mevzu hadis vardır. Bir örnek vereyim. Buhari'de eğer diyor Havva olmasa idi kadınlar ihanet etmezdi. Eğer İsrail oğullar olmasaydı gıda maddeleri kokuşmazdı. Havanın uygun olmadığı şartlarda gıda maddeleri bozulur. Bunun İsrail oğulları ile şununla bununla bir ilgisi yok. E hani şu ağaca yaklaşmayın dedi ya şeytan aleyhillâne Hz. Adem'i yanıltamayınca gitti hava annemize önce onu yoldan çıkardı ona yedirdi o geldi yedi onun için kadın şeytanın tuzağıdır. Dolayısıyla kadınlara en güvenilir de olsa sakın ha güvenmeyin diye bu manada yüzlerce binlerce hadis uydurulmuş. İnanın Binlerce diyorum. Gerçekten çok hadis uydurulmuş. Kadınlar aleyhinde. Hocam bu şu an bize gelen sorular, hani konuyu biraz daha şeye e, götürmemizi e, aslında bize söylüyor. Hani mevzu hadisenin tanınma e, yolları, yolları neler? Yani Anlatayım. Bir, e, bir rivayete biz nasıl mevzu? Nasıl diyebiliriz? Yani onun tanınma yolları ve daha sonra da hani meşhur olan bizim gerçekten hadis diye bildiğimiz o en meşhurlardan falan soruluyor. Evet. Hani konuyu biraz oraya doğru kaydırabilir miyiz? Hayır hay. Hay hay. Şimdi e, hemen e, örneği vereyim. Dolayısıyla Müslim'de geçen bir hadis az önceki Bukhari'de geçen örneğini verdim. Hava Hazreti Hava ihanet etmiş. E o zaman başka bir erkek yoktu ki bir ihanet söz konusu olmuş olsun. Bu nasıl bir ihanet? Kadınları potansiyel günahkar olarak kabul etmek. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim'de fe ekela minha. ikisi beraber yediler. Kala rabbena zalemna. İkisi der ki rabbena biz ey Rabbimiz biz kendimize yazık ettik. Bu anlamda bu ifadeyi tamamen çürütüyor. Yani Kur'an başka söylüyor, bir diğeri başka türlü söylüyor. Yahudilere, Hristiyanlara selam vermeyin. Bukhari'nin selam bölümünde e, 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 geçiyor. Onları şöyle şöyle yapınız. İnanın, insanın tüyleri ürperiyor. E, Kur'an'ın gerçekleriyle bunlar taban tabana zıttır. Yolda karşılaştığınız e, zaman onları e, sıkıştırın. sıkıştırın Hadis-i Şehudu o anlamda. Şimdi bir bir takım hadisler uydurmadır diyoruz. Bunu nereden, nasıl anlayacağız? Ne şekilde anlayabiliriz? Bir defa bir hadisin uydurma olduğunu Kur'an gerçekleriyle taban tabana zıttır. Örneğin patlıcan her derde şifadır. Bunun Kur'an'la ilgisi yok. Tıbbi gerçeklere aykırıdır ki burada tıbben bunun kanıtlandığı vaki değildir. Bu manada tıbbun nebevi diye yazılan birçok hadis kaynaklarında inanın hadislerin çoğu mevzu rivayetlerdir. İşlerinde sahih rivayet pek azdır. Bir vatandaş bir zamanlar bir televizyon programında da mehdilik konusunda tesadüfen karşılaştık. Geçen gün baktım bir Yine televizyonda aynı vatandaş hekim bu adam. Çocuğu olmayanlar için mutlaka hani Muhammed ismini kim koyarsa kesinlikle o cennetliktir ve buna benzer daha birçok farklı ilaveler de vardır. Çocuğu olmayan mutlaka hani şu Muhammed harflerinden içinde hamim vesaire falan bu harflerden bir tanesini mutlaka isminin başına getirsin onların çocuğu mutlaka olur. Ve ne yazık ki Birçok televizyonlar bunlara teşne halde bu gibi uydurmaların yayılmasına sebep olmuş oluyor. Onun için birincisi demek ki Kur'an gerçekleriyle taban tabana zıttır. Örneğin diyor ki bir insan dağlar kadar günahla gelse bir Müslüman dağlar kadar sayılamayacak büyük günahlarla gelse Allah Müslümanı cennete koyma cehenneme koymak istemez. Onun için diyecek ki haza fida minel yahud ve nasara. Şu Yahudilerden ve Hristiyanlardan sana ben fidye olarak verdim. Onu al cehenneme götür. Efendim sen onun yerine cennete koyuyorum. Senin günahlarını ona yüklüyorum. Bu ve la teziru vaziratun vizra uhra kimse bir başkasının günahını yüklenemez. Ayetiyle taban tabana zıttır. Zina ürünü olan bir çocuk ve ondan gelecek olan yedi nesil ebediyen cehennemliktir. Bu da yine velatezru vaziratun vizra ukra ayetiyle kimse kimsenin vebalini